Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Minecraft videosu çekeceğiz. Arkadaşımla beraber.
Merhaba.
Arkadaşımın adı Eren. Adım da Yağız. Bu kanala yeni başladım. Abone olmayı unutmayınız. Hemen başladım ben zaten. İzleyelim. İyi seyirler. Zemini tahta mı yapsam yoksa şey mi? Bu pürüzsüz taştan mı yapayım?
Pürüzsüz taş daha iyi olur.
Tamam, ondan yapalım. Diğer evin zeminini de öyle yapmıştım. Oğlum şu kar çok sıkıcı.
Hem uyumlu olur.
Çok sıkıcı şu karı kırmak. Yerler bembeyaz. Rahatlatıcı.
Evet.
Köylü geldi. Sen nereden geldin buralara ya? Kocaman bir yol. Sence en son kale nasıl bir şey çıkar Eren?
Yani çok büyük bir şey çıkar gibime geliyor benim.
Ben bir de önüne şey zombilerden koruma en son test yapacağım zombilerin. Zombilerden koruma. Hayatta kalmaya geçeceğim. Yaratıcı modda da şey yapacağım. Önünü falan böyle koruma alacağım. Lav falan koyacağım. Ondan sonra bayağı bir şey yapmayı düşünüyorum. Tamam sanırım. Şimdi şuradan başlıyorum. Arkadaşlar 1000 veya 500 like gelirse hayatta kalma çekeceğiz.
Hayatta kalmanın
Yani serisine başlayacağız. Hayatta kalma serisine başlayabiliriz. 500 veya 1000 like gelirse direkt başlayabiliriz. Hatta bir günde falan çekebiliriz. Seri hardcore'da olabilir. Ölürsek tekrar başlarız. <laughs> %100 öleceğiz. <laughs> Şey 500 de olur. 500 atsınlar benim için yeter. 100 bile olur. 100 veya 500 olsun bence. 1000'i çok abarttık.
olur.
Tamam. 500 veya 1000 like gelirse hayatta kalmaya başlıyoruz. Sezon sezon gideceğiz. Birinci bölüm, ikinci bölüm gibi. YouTube'da hep gördüğümüz gibi. Öf, camı da kırdık. Eren seçimin çok iyi oldu lan. Çok güzel olmadı mı?
Evet.
Oo, bir de camları ekleyeceğim şimdi. Da köylücüm çıkar mısın? Heh. Oğlum köylü yok oldu. <laughs> Geri gel.
Bir daha yok oldu.
Oğlum bu nasıl bir bug? Bak bak görünmezlik iksiri içmiş. Yeni <laughs> anladım ya. Şimdi buraya da ışık koyacağım. Köylü yumurtası çok iyi değil mi?
Evet.
<laughs> <coughs> Şuraya fenerleri koyacağım. Videonun sonuna doğru, bu video bayağı uzun olacak sanırım. En son bir de içini detaylandırma yapacağım. En sonda hayatta kalma yaparız arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın şimdilik. Kapı burada mı olsun? Yoksa başka bir yerde mi olsun? Ya başka koyacak kapı yeri yok bence. Şuraya koyabiliriz. Bura. Bura.
Yok bir yan.
Bura.
Yani şuraya olur.
Şurası. Buraya aslında şöyle yapsak. Evet aslında güzel olur. Kalenin iki giriş yaparız buraya. Bir tanesi burada olsun. Kale girişi gibi yapacağım gene. Eren sen bilirsin. Şimdi buraları bu zemini odun yapacağım. Ayrı olsun. Şuraya şu şekilde. Bir dakika malzemeleri alalım. Heh, tamam. Şuraya şöyle. Şunu şöyle. Ay yanlış oldu. Bunu böyle böyle ve böyle. Ufak bir kesinti oldu, affedersiniz. Tamam, buraya bir giriş yaptık. Şuradaki taş çok kötü görünüyor. Heh. Tamam. Şimdi diğer girişi şuraya yapacağım ben. Bir tane buraya, bir tane buraya. Şuraları kır. Aynı giriş yapacağım. Tamam. Buraya böyle böyle. Böyle böyle. Devam et. O
Boz ayısı geldi.
Oğlum ayı sen <laughs> nereden geldin? Hemen o zaman özel silahımızı çıkarıyoruz. Mahmut'un silahıyla görüşürüz. Patates silahını öldürdüm onu. Mistik köylü çağırma yumurtası. <laughs> Şimdi arkadaşlar teknik bir arıza çıktı, affedersiniz. Şimdi devam ediyoruz. Biz biraz ilerledik. Kalemini bulduk. Mavi. Çok tatlı. Şimdi bir tane de ejderha getirdik. Onu gösterelim Eren'le beraber. Burada o özel. Uçuyor da çok güzel. Eren.
Efendim.
Evin sence nasıl yapayım?
Bilmiyorum, sana kalmış.
Bana kalmış. Şimdi o kaplumbağa. Hemen bunu da çalacağım. Köylü dayı sen bir git. Heh. Sen gel.
<laughs> Uçuyor.
Hayvanat bahçesi yaptık eve.
<laughs> Ayaklara bak.
<laughs>
Hoppa. Gel bakalım. Gel bakalım. Bak diğeri gibi olma. İlla canım. Gel. O bu biraz fazla oldu. Lan! Lan kendini intihar etme lan. <laughs> Sinirlendi. Oğlum yeter, gel şuraya. <laughs> Heh. Boz ayısı gibi. Ya kendi. Oğlum merdivenden çıkmayı öğrettik çocuğa. Çocuğa. İpi kopardı. Gel lan, seni getireceğim. O eve gireceksin sen. Gireceksin. Evet, girebilirsin. Girebilirsin.
Arkasından vur, oraya kaçsın.
Gir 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 gir. Girdi. Girdi, sonunda girdi, kapıyı da kapattım. Oh. 5 yıldır seni sokmakla uğraşıyorum şuraya ya. Öldü deme bana. Bir an öldü sandım lan. Seni de buraya bak arkadaş getirdim. Öldüreceksin diye korkuyorum, seni buraya <laughs> alacağım. Bunlar şimdi savaşır mavaşır, seni buraya alacağım. Şu tavana doğru asalım ki çok fazla uzaklaşmasın. Seni de başka özür dilerim. Isırma beni. Heh. Gel. Çok aynı yerde olmayın siz. Heh. Başka bulursam başka da bulup alırım. Ya ejderha spam oluyor. Bıktım sizden. Ölün lan ölün. Şey, yukarıdaki ejderhaymış bunlardan biri. <laughs>
Onu da öldür.
Aa, bir tane daha var. Ne çıkacak? Bu ne lan?
O ne?
Kapibara!
Kapibara! Bir tane de şey var, kirpi var. İkisi de var.
İkisini de alacağım.
Çok güzel bu.
Sen gel. Kirpi sen de gel. Allah'ım çok tatlı lan.
Kapibara çok güzel.
Başka var mı? <gasps> Kopke.
Köpek değil o galiba.
Kopke. Kaplumbağa mı lan o? Kirpi. Bir tane daha olsun bence.
Var.
Sizi yavaşça indirelim. Heh.
Orada hayvan yeri olsun. O az önceki yer.
Bir tane daha gördüm. O da köpek. Yok.
Bu ne?
Kedicik. Kediciyi de çaldık. O dur. Ejderha çalmamız yok mu? Evin içine ejderha koyalım.
Ha, orada da var.
Ben şimdi hepsini birden evin içine nasıl koyacağım?
50 yıl uğraşacağız.
Hayır, taktik. Öldüler sandım lan. Heh.
Öldü bir tanesi.
Ölmemiş.
Ölmemiş. Bir an korktum öldü diye.
Brr. Kapibara ölür.
Ölmedi hiçbiri.
Ölmedi hiçbiri.
Köpke korktu. Yat aşağı.
Hepsini birleşik koyabilirsin. Bunlar bir şey yapmıyor.
Yok, öylesine ayrı ayrı koyacağım. Hepsini birleşik koyursam çok şey olur. Kötü durur. Oğlum çok tatlı lan hepsi. Şimdi iki tanesini buraya.
İki kirpiyi de oraya koy.
Tamam. Kapibara çok tatlıymış.
Evet.
Şimdi sen buraya, sen de buraya. Kediyi alacağım, buraya koyacağım. Köpeği de buraya koyacağım. Kapibara, kapibara, kapibara buraya. Kapibara da bu köşede olsun. Hatta kapibaraya bir şey olmasın diye yine özel alan yapacağım. Çok tatlı lan. Bir tane taktik vardı, onu yapacağım. Halı koyunca karda oluyor mudur o? Bak şimdi. Bak normalde bundan bir dakika. Heh. Bundan normalde çıkılmıyor. Bir dakika, kar üstüne koyuluyor mu? Yok, koyulmuyor. Şey koyunca, halı koyunca üstünden çıkabiliyormuşuz.
Halı koyuluyor mu ki üstüne?
Bekle. Evet, koyuluyor. Beyaz bir tane koyacağım şimdi. Nerede halılar? Halılar burada. Beyaz alayım mesela. Bak şimdi. Kaplumbağa çok komik bakmıyor. Bak şimdi.
Aa, çok mantıklı.
Bir tane de buraya. Tamam, orada dursun. Şimdi burası iyi oldu. O zaman özelleştirmeye geçelim. Detaylandırmaya. Şimdi şuraları hemen yapmaya başlayacağım. Ay, bozuk oldu. Şimdi dur. Halıyla şunu değiştir. Heh. Sizi yapmaya başlayalım. Heh. Yani buraya çit gibi bir şeyler çekeceğim. Çok güzel duruyor. Bak şimdi. Direkt taş koyayım. Niye koymuyorsam. Heh. Burası böyle. Tamam. Bak şimdi Eren. Şu karları kır. Buraya blok. Buraya da blok. Heh. Şimdi devam ediyoruz. Şunu da kaldıramıyorum. Vursam çıkmıyor ya. Çok da komik bir şey. Korkuttu. Şuralarını da kıralım. Aa, bir de daha buralar var.
Aa, gene var ama almayacağım. Lamam var.
Çok oldu.
Aa.
Bir tane daha bu kalemin var.
Ama almayacağım ya. Hatta köylüyü almam yok mu? Oh, alabiliyor muyum lan? Köylüyü öldürmeme gerek yok. Köylüden çaldım. Bunları da üst kata koyacağım. Dur yavaşça indireyim.
Yavaşça.
<laughs> Yavaşça. Kesinlikle. Siz orada durun. İşime engel olmayın. Çaprazlamasını koyuyoruz. Sonra buraya da yapıyoruz aynısını. Ya korkuttu. <laughs> Korkuttu beni ya. Heh. Tamam. Burayı blok yapacağım ki burası daha rahat olsun. Heh. Şöyle koyalım. Bayağıdır yapıyoruz ha. Çok sıkıcı oluyor gibi ama beni bayağı eğlenceli sarıyor. Şimdi aslında burayı koysak böyle daha iyi olur. Hem alan daha fazla olur. Evet, böyle daha iyi. Şuraya da attık. Aa, burası olmadı. Şuraya attık. Tamam, çok önemli değil zaten. Heh. Şimdi bu duvarı çektiğimiz yere geldik. Ben şuraya yönden de yapayım da. Heh, tamam. Şimdi çaprazlamasını yapıyoruz. En son çok büyük bir şey yapacağım. Buradan bir 4 blok gidelim. 3 blok, toplam 4 oldu. Şimdi tekrar 2 blok atacağız. Eşit oldu değil mi? Evet, eşit oldu. Buradan ilerleyeceğiz. İşte ev kısmına geldik. Ev çok büyük olacak. Şöyle yapsak. Tamam. Oğlum çok büyük oluyor zaten. Çok yaptık, dur. 3 blok kırayım. Şöyle yapacağız zaten. Bir de buradan çaprazlamasını yapacağız. Şimdi buradan duvar çekelim bayağı. Bir de en son kule yapacağız. Çok uzun olacak. Şimdi çok, ben bir de bunu ta tepeye kadar çekeceğim. <laughs> Biraz zor olabilir. Şöyle blok yapacağım. <laughs> Sakin olmak istiyorum ama olamıyorum. Seni öldüreceğim oğlum. Tamam. Kısa bir video. <laughs> Şimdi hemen buraları da ayarladık. Şimdi o gıcık alan, o gıcık o yere geldik. Burayı yapalım. Şimdi biraz yukarı çekeceğiz bunu. Biraz. Biraz. Tamam biraz. Ay, yanlış oldu. Oha çok güzel. Tamam. Ya şurası çok kötü oldu. Buraya yanlış yaptık, dur. Baksana şöyle oluyor. Çok kötü oluyor ya. Yok yok. Hemen şuraları kıracağım. Sence nasıl bir şey çıkar en son?
Ya bilmiyorum. Çok büyük olacak.
Ya şöyle karelemesine buraya da birleştireceğim.
Tamam.
Burayı dümdüz çekmem gerekiyor. Çekeceğim. Bir de arka tarafları daha büyük yapacağız. Ta çok büyük yapmamız gerekiyor ya. Bir de burayı çekelim hemen. Şöyle ben bir gideyim. Hizasına gelince düz yapacağım. Şu an tam hizasında.
Düz yap şimdi. Tamam oldu.
Şimdi ilk önce bir 3 blok çıkacağım. Hatta bir 2 blok çekelim şöyle. Buralar küçük olacak. Sonra arka tarafları çok büyük yapacağım. Ki kuleye kadar çıksın. Ya da hiç böyle uğraşmayayım. Ben direkt arka tarafları yapayım ya. Yani buralar küçük olan kısımlar olacak. Tamam. En gıcık ana geldik. Birer birer çıkacağım şimdi.
Çok uzun sürecek.
Şimdi buraya 2 blok attık. Şimdi buraya da 2 blok atacağız. Burası kısa olan olacak. Eşit olmayacak hiçbiri. Hiçbirine eşit yapmamaya çalışacağım.
Tamam.
Ki doğal bir görünüş çıksın diyeceğim de buranın neresi doğal çıkacak.
<laughs>
<laughs> Şurayı biraz kırsam mı ki ya? Kıracağım. Baksana zaten <laughs> şuradan bakacağız.
Yani.
Birazcık büyük olacak yani. Hatta birleştireceğim ben şimdi. Bu ne oğlum? Tanrı'nın kapısı gibi oldu.
<laughs>
<laughs> Hani Dubai'de bir tane end gibi yer vardı ya. Kapı gibi. Of, burayı kapatacağız şimdi. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz devam ettik. Biraz buraya genişlettik. Şimdi doğal haline, doğal gözükmesi için, biraz daha güzel gözükmesi için devam edeceğiz. Şimdi şurayı biraz daha yükseltelim. Mesela şuraya kadar yapalım. Sonra diğerini uzun yapalım. En kötü kötü gözükürse zaten kırarız.
Yani.
Şimdi şöyle bunu iki tık üstü. Bakayım. Şurası biraz uzun oldu. Da burayı kırayım. Böyle bir boşluk olsun diyeceğim.
Güzel oldu.
Yok, çok çakma durdu. Şöyle. Şurayı da kapattık. Şurayı kırdık. Şurayı şöyle yaptık. Böyle iyi. O ev varmış gibi görünmüyor.
Evet. Evet.
Şurası evin çatısı. Burası kare. Burası neresi bilmiyorum. <laughs> Tamam. Arkadaşlar yapabildiğimi yaptım. Bu kadarlık bir şey yaptım. Evi şu kadar şey yapacağız. Burası dağ görünümü olacak. Gece saat çok oldu. O yüzden part 2'si gelmesi için 50 veya 100 like atmayı unutmayın. Gecenin kaçı oldu bilmiyorum. Akşam saati. O yüzden videoyu kapatıyorum. Abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için. Yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.